Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam oynayacağız. Ama bir oyunum dondu. <laughs> En son sanırım piramitli bir yerlerde kalmıştık. Aynen. Bakayım. Evet, böyle piramitli bir yerde kalmıştık. En son buraya girmiştik. Buralara da bakmıştık. Bir dakika. <laughs> Şaka mı bu? Bu ne? Buraya bunları kim koydu? Şaka mı bu? Ne yazıyor bakayım? Burayı kaz, bedava elmas. Yani ben şimdi buna inanacağım. Burayı kazacağım. Kesin buradan korkutucu bir şey çıkacak. Aslında doğru olabilir. Bir baksam mı? Bir bakayım ya. Şurada alayım elmas kazmamı. Şunu da şöyle atamadım ya. Heh. Tamam. Yani şimdi ben burayı kazacağım. Buradan böyle... Abi şaka mı bu? Şaka mı bu? İçin... Kesin ben orayı açtığımda bir şey olacak ama. Bir baksam mı hemen? Yok artık, gerçekten de elmas var. Buraya bunları kim koyduysa gerçekten çok iyi. Yok artık. Kim koydu bunları acaba? Oo. Aa, mızrak bile geldi. Ölümsüzlük totemi eğer. Her şey geldi. İyi oldu aslında. Da kim yapmış olabilir ki bunu? Ben biraz tırsmaya başladım. Neyse, alayım ben şunları. Lazım olur belki. Öf, tamam. Çok saçma bir olay yaşandı. Ama iyiydi yani. <laughs> Bedava eşya. Şunları bir atalım. Bunlar gereksiz. Şu enchantlı kitabımız kalsın. Ekmek kalsın. Şu çubuklar kalsın. Bunlara da artık gerek yok. Elmas kalsın. Kömür gerekmez bence ya. Yok. Yatağımız kalsın. Kum da gerekmez. Crafting table. Şu at kullanmıyorum. Ben ölümsüzlük totemi, bir de şu. Ölümsüzlük totemimi elimde tutayım. Bu gerçekten çok... Yok artık, ben bu kadar şey mi attım gerçekten? İyi. <laughs> Bir dakika. Ha, şöyle altın elmayla yerini değiştireyim. Şimdi bayağı şey çıktı içinden. Yani ben şimdi netherite set olabilirim aslında. Şöyle netherite kazma.
Netherite değil mi bu? Netherite değil mi? Arkadaşlar benim kafam karıştı. Kafam karıştı, ne oluyor? <laughs> Bir dakika. Biz elmas set olabiliyoruz. Ha, doğru, netherite yok. Netherite yok. Ne? Nasıl ya? Aa, netherite. Aa, bu netherite'miş. Netherite değilmiş. Birden netherite sandım da neyse iyi. Alayım ben şunlardan biraz. Bu ne oldu? Bu yalnız kaldı. Eyvah, yalnız kaldı. <laughs> Neyse. Netherite külçelerimi geri alayım. Netherite. Nether. Neyse bu da burada kalsın. Bir tane daha var. Arkadaşlar ben şu anda yaşananlardan hiçbir şey anlamadım ama gerçekten o ben <laughs> değildim. Her kim koyduysa acaba Herobrine falan koydu. Buradan hemen uzaklaşalım. Neyse, ölümsüzlük totemi gelmesi iyi oldu. Ölümsüzlük totemi nasıl geldi ki zaten? <laughs> Ölümsüzlük totemi yok artık. Bir ölmeyi denesek mi ya? Hadi bir ölmeyi deneyelim. Kaç tane var? Sanırım bir tane. Bir tane var galiba. O zaman ölelim zaten, ben çok kolay da oynadığım için. Ölmeyi bir deneyeceğim. Bol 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 bol. Acaba ölünce ne olacak? Şu balıklar da hasar veriyor mu? Zaten nefesim de yavaş bitiyor ha. Çok iyi. Aha, aha ölüyorum. Acaba ne işimi arayacak bu ölümsüzlük totemi? Tekrar hayata mı geleceğim? Yani tekrar canlanacağım mı? Nasıl bir şey acaba bu? <laughs> Bir ölemedim ya. Madem ölemiyorum o zaman ben de kendim kendimi öldürürüm. Boş ver ya, öldürmeyelim. Gerekir. Aa, boğulacağım. Heh. Resmen ilk direkt başla aslında bir dakika. Benim oyunuma nasıl girdi ki biri? Nasıl becerdi de girdi? Ben tek kişilik oynuyorum ya. Nasıl girdi? Her nasıl girdiyse Herobrine olabilir mi? Herobrine ise <laughs> bir daha hayatımda Minecraft oynamam. Çünkü onu ben koymadım yani. Her kim koyduysa tükürecek mi bana? Tükür, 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 tükürmeyeceğim. O zaman ben de Püh. Süremiyorum seni. Arkadaşlar, ben bunu süremiyormuşum. <laughs> O zaman sanırım artık Nether'a gitmeliyiz. Ama bana lav lazım. Keşke o sandıktan obsidyen da çıksaydı da bir an önce Nether'a gitseydik. Uf. Arkadaşlar, ben ne yapacağım gerçekten bilmiyorum. Minecraft'tan o kadar çok anlamıyorum. Zaten yeni başladığım için. Neyse. O zaman arkadaşlar, biz oyunu bitirmeyi denemesek de böyle. Yine kuşum cikliyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz oyunu bitirmeyi denemesek de şey mi yapsak? Yavrucuğum, bir susar mısın? Bizim kuş da bir susmuyor. He, çok yaramaz, ısırıyor. Neyse, uf, ne yap? Tamam. O zaman biz biraz odun toplayıp hatta bir köy mü bulsak ya? O zaman biz köyümüzü geri... Ben turladım mı? Kafam karıştı. Piramit. <laughs> Arkadaşlar, benim kafam çok karıştı. Başım döndü. Yani şaka mı bu? Arkadaşlar, başım döndü. Ne oluyor ya? Çok başım döndü. Aa, kaplumbağa. Bu bir şey veriyor mu? Kolları görüyor musunuz? Brrr, brrr. Ay. Helikopter helikopter yapıyor. Şu mızrağı hiç denemedim. Denesem mi bir? Çok iyi. Nasıl geri alacağım? Aa, tamam. Bunu kendiliğinden de çekemiyor muyum? Böyle fırlat, geri çek. Olmuyor. Neyse, o zaman arkadaşlar biz evimizi yapmaya başlayalım. Ben biraz odun kırıp geliyorum.